Arkadaşlar merhabalar. Güngör Oto Servisi olarak yeni bir video ile karşınızdayız. Ee, Q yedi aracımız arkadaşımızın şikayeti e, rampada ve özellikle ilk gaza yüklendiğinde bir aşağıdan takırtı sesi var diye gelmişti. E, tabii normalde arkadaşlar ilk söylediği şey usta acaba bir şey gevşek mi, bir cıvata mı gevşek diye geldi ama yavru şanzımanı söktük. Yavru şanzımanda e, tahmin ediyoruz bunun içerisinde freze ve zincir var. Zincir uzuyor. Frezeyi bozuyor. Şimdi onları kontrol edeceğiz. Bu kapağı açtıktan sonra burada gördüğünüz gibi zincir uzamış yavru şanzımanın. Ee, bu zinciri aldıktan sonra bu şekilde. Şimdi bunların buralarında frezeler var. Bu frezeler bıçak gibi olmuş. Aşınmış bunlar. Bu da yüke bindiği zaman freze tutamıyor. E, atlatma yapıyor. Atlatma yaptığında da takırtı sesi geliyor. E, yavru şanzımanda bunlarda böyle bir kronik sorun var. Bilginiz olsun arkadaşlar.